Son Model'den herkese merhaba. Yapay zeka dünyasında son bir haftada neler oldu? Gelin yakından bakalım. Korkulan oldu, beyin implantına yapay zeka entegre edildi. Ancak sonuçlar korkulduğu gibi değil. Yapay zeka hastayı zombiye çevirip satanist yapmadı. Elon Musk'ın Neuralink şirketinin beyin implantını kullanan Bradford G. Smith adlı bir hasta iletişim kurmak için yapay zeka kullanmaya başladı. ALS hastalığı nedeniyle konuşma yeteneğini kaybeden Smith, Kasım ayında takılan implant sayesinde beyniyle bir bilgisayar imlecini kontrol edip yazı yazabiliyordu. Smith dünyada bu implantı kullanan 3. kişi, ayrıca implantı kullanan hem ALS'li hem de dilsiz ilk hasta. Dolayısıyla bu yöntem onun şu anda birincil iletişim kanalı olmuş durumda. Hastanın iletişim hızını önemli ölçüde artıran şey ise Elon Musk'ın yapay zekası Grok gibi araçlardan yardım alabilmesi. Yapay zeka burada hastaya yanıt taslakları oluşturuyor, konuşma önerileri sunuyor. Dolayısıyla kendini daha hızlı ifade etmesini sağlıyor. Daha önce göz takibiyle yavaş bir şekilde iletişim kurabilen Smith bu implant sayesinde çok daha hızlı yazı yazabiliyor. Hatta kendi sesinin bir yapay zeka klonunu kullanıp yazdıklarını seslendirebiliyor. Yapay zeka destekli menü seçenekleri uzun metinleri işte baştan yazmadan çok daha hızlı iletişim kurmasına olanak sağlıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böyle bir durumda yapay zekalı bir desteği kabul eder misiniz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Yapay zekalı PC fiyatları ucuzlayabilir. Nvidia ve MediaTek'in yapay zeka destekli Windows bilgisayarlar için geliştireceği yeni ARM tabanlı sistem çipinin Computex 2025'te Haziran ayında, yani Tayvan'da tanıtılması bekleniyor. Böylece Qualcomm'un Snapdragon X, Intel'in Core Ultra, AMD'nin de Ryzen AI çiplerine alternatif sunacak. Bu pazardaki rekabeti artıracak bir adım gerçekleşiyor. Ama henüz kesinleşmemiş bazı söylentiler var. Bunlar da şöyle: MediaTek'in işlemcisini alacak, Nvidia'nın grafik işlemcisini alıp birleştirecek bu çipler. İsimleri de M1 ve M1X adında olacak. Bunların potansiyel olarak 20 çekirdekli GB10 platformunu baz alması bekleniyor. Şu anda Windows 10 ARM cihazlarda Qualcomm'a bir bağımlılık var biliyorsunuz. Daha çok Qualcomm'un ürünleri kullanılıyor. Şimdi Nvidia'nın güçlü bir GPU sürücü desteği gelince burada bir fark yaratabilir. Oyuncuları da bu platformlara çekebilir ya da oyun oynanabilecek, hafif, uzun pil ömrüne sahip ama daha basit şeylerin yapılabileceği bir bilgisayar arayanlara ideal bir seçenek sunabilir. MediaTek de burada uygun fiyatlı işlemci seçeneği sunabilme sayesinde daha bütçe dostu modellere bu ikisinin birleşimi kapı açabilir. Çiplerin bu sene duyurulması olası ama Tabii ki belli teknik engeller olabiliyor. Üretim hızı bunu yakalayacak seviyede olmayabiliyor. Dolayısıyla bu cihazları 2025 yerine 2026'da da görebiliriz. 2 seneye her yer yapay zeka ajanı dolacak. O gün gelince yapay zeka işimizi elimizden alacak, insanlığın sonunu getirecek, herkese zorla aşı yapacakçılar bayram edecek. Çünkü yapay zeka ajanlarının 2 yılda %327 oranında artış yaşayıp patlama yapması bekleniyor. Salesforce'un yeni küresel araştırmasına göre insan kaynakları tepe yöneticileri yani CHRO'lar önümüzdeki 2 yılda yapay zeka ajanlarına yatırımı önemli ölçüde artırmayı planlıyorlar. Araştırmaya katılan 200 tepe yöneticinin beklentilerine göre 2025'teki kullanım oranından 2027'ye kadar %327'lik çarpıcı bir artış olacak. Bu yaygın entegrasyonun genel üretkenlikte %30'luk bir artış sağlaması bekleniyor. Çalışanların üretkenliğinde, şirketlerin üretkenliğinde, iş gücünün de yaklaşık dörtte biri yani yaklaşık %23'ü yeni rollere ya da başka ekiplere geçip yeniden görevlendirilecek. Peki kariyer için böyle bir durumda en önemli ne diye sorunca da insan kaynakları yöneticileri şöyle demiş: yapay zeka okuryazarlığına ve onlarla etkileşim becerilerinin geliştirilmesi kritik öneme sahip demişler. Yani gelecekte insan ve yapay zekanın beraber çalıştığı hibrit bir dünyaya doğru gidiyoruz. Yöneticilerin görüşleri de bunu doğrular nitelikte. Hala bir yapay zeka modeli denemediysen ya da yazışmaktan, chat yapmaktan öteye geçmediysen koskoca bir dünya seni bekliyor. Haydi sen de aramıza katıl, yapay zekayla biraz haşır neşir ol. Yoksa senin için gelecek karanlık. ChatGPT'yi doğru kullanıyor musunuz? Hangisi ne işe yarar? OpenAI açıkladı. GPT modelleri sizin de kafanızı karıştırıyorsa dertlenmeyin. 4'ü mü kullanacağım, 3'ü mü kullanacağım, mini ne, high ne falan diyorsanız OpenAI bir rehber yayınladı. 6 tane modelin hangisinin hangi görev için en uygun olduğunu burada söylüyor. Ben de birazdan size özetleyeceğim. Ama bu model adları niye böyle, baştan niye böyle yapmış diyorsanız OpenAI'nin savunması şöyle. Gelişim sürecinde, yani bunları ürettiğimiz noktada tek bir modelin tüm yetenekleri kusursuzca birleştirmesi mümkün değildi. Dolayısıyla farklı farklı, her birinin güçlü yönleri olan modeller ortaya çıktı, versiyonlar ortaya çıktı diyorlar. Yayınladıkları rehbere göre günlük görevler ve yaratıcı içerikler için GPT-4o ideal. Duygusal zeka gerektirsin, iletişim metinleri hazırlayacağım ben bunlarla diyorsanız GPT 4.5, 4.5 ya da bu işin piri. Teknik işler ve hızlı özetler için diğerlerinden daha küçük olan ama hızlı çalışan model O4 Mini'yi kullanın. Kodlama ve matematik problemleri için de özel tasarlanmış olan O4 Mini High size yardımcı olacak.
Kısa sürede eskise de O3 modeli çok adımlı karmaşık projelerde yönünü kaybetmeden başarılı oluyor. O1 Pro ise en doğru muhakeme ve en düşük halüsinasyon oranını sunuyor. Sapıtmasın, benim söylediğim şeyden sapmasın, hem de biraz düşünebilsin, adam akıllı cevaplar versin diyorsanız O1 Pro kullanacaksınız. Bu arada GPT-4o ve O4 Mini şu anda ücretsiz erişilen modeller arasında yer alıyor. Diğerleri bu saydıklarımın maalesef ücretli aboneliklerle model seçici üzerinden kullanılabiliyorlar. 2 hafta sonra Google'ın geliştirici konferansı I/O düzenlenecek. Bu kez bu konferans özelinde sadece yapay zeka gelişmelerine odaklanacak. Google 20 Mayıs'taki konferans öncesinde bildiğimiz, göreceğimiz ne varsa bir araya topladım. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Google ChatGPT'ye bellekte fark atacak. Google'ın yapay zeka asistanı Gemini kullanıcıları daha iyi anlamak ve daha kişisel bir deneyim sunmak için büyük adımlar atıyor. Google Labs ve Gemini Başkan Yardımcısı Josh Woodward X üzerinden bir duyuru yaptı. Buna göre Gemini yakında eski konuşmaları hatırlayabileceği, yani belleğe sahip olacağı bir hale gelecek. Bu özellik biliyorsunuz kısa süre önce ChatGPT tarafından duyurulmuştu. Buna ona benzer şekilde çalışacak ve böyle artık 3 mesaj önce ne söylediğinizi unutan, bizim sinirimizi bozan yapay zekalar biraz hafif hafif hayatımızdan çıkacaklar. Ama Google'ın asıl iddialı olduğu nokta bu değil. Şu P-Context, yani Personalized Context, kişiselleştirilmiş bağlam adlı bir özellik gelecek. Bununla ne yapacak? Gemini artık gidip Gmail'inizde, takviminizde, işte YouTube geçmişinizde, fotoğraflarınızda etkileşime girecek. Buradan bilgi alıp, siz istediğinizde de buradan bilgi alıp ya da verdiği cevaplara göre, bunlara göre bakıp size daha kişisel yanıtlar verebilecek. Yani bir noktada gerçekten ey yapay zeka beni iyice göm falan dediğinizde sürekli Hande Yener dinliyorsun, sen nasıl metalcisin falan diyebilecek. Tabii bunun için Google bizden izin alacak, yoksa yanarız. Yapay zekada kodlamanın yeni kralı Google. Google'ın I/O konferansı öncesinde bu konferansa özel tanıttığı Gemini 2.5 Pro sürümü kodlamada zirveye sahip olan Anthropic'in Claude 3.7 modelini testlerde geride bırakmayı başardı. Şimdi Google'ın yapay zeka şirketi, Gemini'den da sorumlu olan şirket DeepMind. Bunun CEO'su Demis Hassabis diyor ki şimdiye kadar geliştirdiğimiz en iyi kodlama modeli diye tanımlıyor bunu. 2022'de ChatGPT lansmanından bu yana ilk kez Google bu alanda liderliği ele geçiriyor. WebDev Arena Leaderboard var. Burada işte insanların tercihine göre hangi modeller daha yüksek kullanılıyor, hangileri daha iyi puanlanıyor görebiliyorsunuz. Yani doğrudan insanların puanladığı bir yer. Burada yeni Gemini 2.5 Pro sürümü 1499.95, yaklaşık 1500 puan alıp Daha önce zirvedeki Anthropic'in Claude 3.7 Sonnet modelini geride bırakmış. Anthropic'in modeli 1377 puan, yani 130 puan neredeyse öne geçmiş. Önceki Gemini 2.5 Pro sürümü de 1278 puandaydı. Yani kendi güncellemesiyle de 221 puanlık %20'ye yakın bir artış elde etmiş durumda. ChatGPT'nin de bu alandaki iddialı modeli hemen OpenAI'nin hangisi diye bakmak geliyor insanın içinden. GPT-4o bile Claude 3.7'yi geçememişti. Bu yeni model Google AI Studio, işte Vertex AI ve Gemini uygulamasında şu an kullanımda. Ayrıca artık mobil uygulamada da Canvas'ta kodları tek noktada görebiliyorsunuz. En iyi görsel üreticisine 30 milyon dolar yatırım. 30 milyon dolar yatırım alan Recraft'ın Red Panda adlı V3 modeli böylece büyüyecek ve yaygınlaşacak. Siz bu modeli henüz duymadıysanız demek ki kullanıcısı olan 4 milyon kişiden biri değilsiniz demektir. Recraft'ı rakiplerinden ayıran en önemli özellikler markalar için özel görsel üretme konusundaki başarısı. Bu platform marka logolarını alıyor, görselleri hassas bir şekilde yerleştirebiliyor ve marka kimliği kılavuzunuzu yüklediğinizde bununla tam uyumlu pazarlama materyalleri, örneğin broşür, işte poster vesaire, web sitesi görselleri oluşturabiliyor. Bu yönüyle de Photoshop, Canva gibi tasarım araçlarına hem rakip oluyor hem de onlardan benzersiz bir şekilde yapay zekayı daha iyi kullanarak daha iyi sonuçlar veriyor. Bu Red Panda modeli rakiplerinin çoğunun zorlandığı alanda iddialı, görselin içine uzun metinleri de doğru ve okunaklı bir şekilde yazabiliyor ve istenilen boyutta da görsel üretebiliyor. Yani böyle ufak startuplar da çok başarılı işler yapıp yapay zekada dev şirketlere rakip olabiliyorlar. Bunun bir sebebi de tek bir olaya odaklanmaları. Google ya da OpenAI işte şimdi görsel üretimiyle mi uğraşsın? Yok video mu yapsın, metinle mi uğraşsın, muhakeme mi yapsın, kodlamayla mı, matematikle mi? Ama bu tip gelişmelerin, yani ufak şirketlerin hem böyle yatırım alıp büyüyecek olmaları, hem bir yere odaklanıp orada çok iyi olmaları, orada sivrilmeleri aslında günün sonunda belki yine bu devlere yarayacak. Çünkü yatırım ve satın alma yoluyla bu özellikler de eninde sonunda kendi bünyelerine katılacaktır diye düşünüyorum. Apple yapay zekalı kodlama platformu yapıyor. Kodlamada düne kadar en yüksek puanlar alan Claude modelinin geliştiricisi Anthropic'le anlaşan Apple, kendi programlama yazılımı Xcode'a bu modeli entegre edecek. Bu projenin temel hedefi şu: kod yazma, düzenleme, işte test etme gibi süreçlerde yapay zekadan yararlanıp programcıların verimliliğini artırmak. Sohbet tabanlı bir arayüzle gelecek yine, yani chatbot gibi kullanabileceğiz bunu. Sistem hata ayıklamada da kullanılabilecek ve kullanıcı arayüzlerini test edip geliştiricilere de kolaylık sağlayacak.
İlk etapta Apple bunu kendi içinde kullanacak. Başarılı olursa da genel kullanıma açacak. Geçen seneki geliştirici konferansında Apple kendisine ait yine yapay zeka destekli bir kod asistanı Swift Assist'i duyurmuştu ama işte Siri ve Apple Intelligence olayında olduğu gibi orada da sorun yaşadılar ve bunu final olarak yayınlayamadılar. Bu ara Apple ve yapay zeka denince acaba şirketi troller mi ele geçirdi diye gerçekten insan şüpheleniyor. Hiçbir dediklerini yapamıyorlar. Hiçbir şey söyledikleri gibi çıkmıyor. Bakalım burada Anthropic'le olan anlaşmada işler tersine, ne diyelim, makus tali Apple'ın tersine dönebilecek mi? Google tam 22 yıl sonra Apple'da düşüş yaşadı. Teknoloji devi web tarayıcısına yapay zekalı arama seçenekleri eklemeyi düşündüğünü söylerken hedeflerinin Google'ın yerini almak olduğunu belirtti. Biraz geç kaldınız ve biraz zor olacak ama kolay gelsin. Safari'deki Google aramalarının yapay zeka arama motorları sonrası düştüğünü söyleyen bir Apple sözcüsü bunun 22 yıl sonra ilk kez gerçekleştiğinde altını çizdi. Ama diğer yandan Google, iPhone, iPad ve Mac'lerde yaygın kullanılan Safari'de varsayılan arama motoru olmak için Apple'a her yıl yaklaşık 20 milyar dolar ödüyor. Bu açıklamalar da Apple'ın bu geliri kaybedeceği anlamına gelebilir. Çünkü Google'ı artık çok kullanmıyorlarsa biz size zaten bir numara olmak için para ödemeyelim diyebilirler. Tabii piyasalar bu açıklamalara hemen tepki verdi. Apple %2 yaklaşık değer kaybederken Google'ın çatı şirketi Alphabet'te yaklaşık %8 değer kaybı yaşadı. Yapay zeka bizi yeniyor mu derseniz bittiniz yani. En büyük kral şu anda yapay zeka. Nasıl olduğu önemli değil ama herkes de yapay zekanın eteğini öpebilmek için sıraya dizilmiş durumda. OpenAI da dünyaya demokrasi yaymak istiyor. Hani kargaya yavrusu kuzgun, işte kuzguna da yavrusu şahin görünürmüş. Artık siz hangisini tercih ediyorsanız öyle bir deyiş vardır ya. OpenAI'de herhalde Amerika yapay zekada birinci olacak diye değişik atraksiyonlara girmek istiyor. Şirket Amerika hükümetiyle birlikte yürüttüğü ve yapay zeka altyapısı kurmayı hedefleyen Amerika'ya tabii dev işte 500 milyar dolarlık Stargate projesi kapsamında OpenAI for Countries adında, yani ülkeler için OpenAI adında yeni bir küresel program başlattı. Şirketin açıkladığı resmi amaç şu: dünyaya Çin gibi ülkelerin otoriter yapay zeka anlayışına karşı bir alternatif olarak demokratik yapay zeka ilkelerini temel alan sistemler kurmak. Demokratik yapay zekanın amacı ne derseniz işte kullanıcı özgürlüğünü ön plana almak, merkezi kontrolün önlenmesini sağlamak, piyasada serbest rekabet oluşturmak diyebiliriz. Bu program çerçevesinde OpenAI ne yapacak? Ortaklık kuracağı ülkelere şunları vaat ediyor. Kendi veri egemenliği yasalarına uygun ülkelerin güvenli veri merkezleri kuralım diyor. Yani siz burada veriyi burada tutmak istiyorsanız burada tutalım. İşte böyle bir kontrol olacaksa böyle olsun. Yerel dil ve kültüre göre özelleştirilmiş ChatGPT sunalım diyor. İşte Türkçe kullanılabilsin, Türkçeyi desteklesin, biz sizden destek alalım, bunu böyle geliştirelim.
Ulusal yapay zeka startup fonları oluşturalım. Yani Türkiye'deki yapay zeka startupları için biz burada fon verelim. Ve yapay zekanın güvenliği konusunda da Türkiye ile ya da işte diğer ülkelerle kim ne yapacaksa onlarla işbirliği yapalım diyor. Ama benim yani burada aklım karışıyor şimdi. Çok kısa sürede sürekli bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor yapay zeka şirketleri. Şu anda da çok gündemde oldukları için de belki bu kadar çok her şey çok önümüze düşüyor ama çok kısa süre önce OpenAI CEO Sam Altman dedi ki Çin öne geçmesini istiyorsanız Amerika'ya dedi ki yani bize telif hakkı engeli koymayın. Biz her şeyle, kitapla, parasını falan vermeyelim, kimseye telif ödemeyelim. Filmle, kitapla, görselle, her şeyle yapay zekayı eğitelim. Amerikan şirketlerinin de yapay zeka çiplerini Çin'e ya da işte yarın başka bir ülkeye satmasına engel olun. Yoksa yapay zekada geri kalırız, biteriz, yanarız diye rahat rahat sallıyordu resmen yani. Şimdi benim anladığım hükümet bu duruma biraz müdahale etti yani. Hop ağır ol dedi ve bu Amerika'nın da Çin'le arasındaki tarife savaşları biraz sertleşince ve artık geri adım atacak yer küçülmeye başlayınca belki OpenAI'yı yumuşak bir güç, bir diplomatik araç olarak kullanma stratejisi geliştiriyor olabilirler. OpenAI de bu sayede tabii ki onlar da buna koşa koşa gideceklerdir. Çünkü hem kendi etki alanını genişletecek, bu sayede de diplomatik ilişkiler üzerinden kendisi ülkelerle görüşüp onlara oradaki pazarlarda daha geniş yer bulabilecek. Hem de Amerika'nın işte teknoloji partneri olarak bir yani sonuçta total olarak konumunu güçlendirecek. Ama bu durum işte bu diğer ülkeler kimse o ülkeler yani onlara nasıl bir politik ya da teknolojik bağımlılıklar getirir ya da veri gizliliği gibi konularda neler olur, bunlar soru işareti. Zaten OpenAI'nin de dediğim gibi hangi ülkelerle anlaştığı henüz belli değil, işte bu ülkeler hangisi derken. Ayrı bir videoda da yapay zeka yeni soğuk savaş demiştim, onu anlatmıştım. Biraz Çin ve Amerika üzerinden, biraz Rusya üzerinden. Bence bu hamlede bu durumu destekliyor, bu savı. Yani artık yapay zeka böyle reel politiğin de bir parçası olarak hayatımızda yerini genişletecek. Her şeyi belki yapay zeka üzerinden konuşacağız. Çok uzak değildir yani bir yapay zeka bakanlığının, teknoloji bakanlığının gibi kurulabilmesi. Bakalım neler olacak. İşte fiyat performansının zirvesindeki yeni yapay zeka, Fransız yapay zeka girişimi Mistral, yeni modeli Mistral Medium 3 ile testlerde Anthropic'in daha pahalı ve kodlamanın zirvesinde görülen Claude Sonnet 3.7 modeline yakın bir performans gösteriyor. Meta Llama 4, Cohere Command A gibi açık modelleri de geride bırakıyor. Kodlama, STEM ve çok modlu anlama görevleri için optimize edilen ve kurumsal dünyayı hedefleyen Medium 3, farklı sektörlerde müşteri hizmetleri, otomasyon gibi kullanım alanlarında test edilmiş. Şu anda da Mistral'in API'si ve Amazon'un SageMaker üzerinden kullanılabiliyor. Yakında da Azure ve Google Vertex AI gibi platformlara gelmesi bekleniyor. Yapay zeka her 6 ayda bir performansını ikiye katlıyor. Microsoft CEO'su Satya Nadella şirketin yeni 3. çeyrek mali sonuçlarının ardından Yapay zeka modellerinin performansının her 6 ayda bir ikiye katlandığını söyledi. Burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Intel'in kurucularından bir bilim insanı Gordon Moore vardı. O da bir zamanlar demişti ki işlemciler her 2 yılda bir transistör sayısını ikiye katlayacak. Bunu 70'lerde belki daha önce söyledi. Bu kendi adıyla anılan işte bir Moore yasası deniyor. Buna bence çok benziyor 6 ayda bir performansı ikiye katlaması. Çünkü o transistörler de arttıkça işte işlemciler küçülecek, enerji tüketimleri azalacak ve performansları, işlem saat hızları artacak. Dolayısıyla bunlar da performansa yansıyacak şeylerdi. Şimdi yapay zeka için de benzer bir şekilde, çünkü yapay zeka da çok çipe bağımlı bir şekilde ilerliyor. Uzun süredir aslında teknolojinin hızının işte sabit bir ivmeyle gitmediğini, üssel ilerlediğini biliyoruz. Yani böyle yavaş yavaş artmıyor. Her sene işte %50, %50 de böyle büyüyor deniyordu ama bu üssel ilerleme sohbeti ya da işte bu sav şurada çıkmıştı. O dönemden bahsedeyim. O dönem patır patır akıllı telefon çıkıyordu. Yani sürekli her gün yeni bir dizüstü bilgisayar modeli, her gün yeni bir akıllı telefon. İşte bunu televizyonlar vesaireler izledi, kapış kapış gitti bunlar. Sonra bu donanım çoğalması işi biraz yavaşladı. Şu anda da farkındaysanız eskiden 10 sene önce her yeni çıkan telefonu alan insanlar artık yok. Dur öbürünü bekleyeyim, bu yeterli, ne yapıyoruz ki zaten demeye başladılar. Şimdi dolayısıyla bu donanımdaki kapış kapış gitme durumu uygulamalara geçmişti bir süre sonra. Herkes uygulama yapıyordu. İşte bir haber sitesinin bile uygulaması vardı. Her alışverişçinin, her marketin, mağazanın bir uygulaması vardı. Sonra ne oldu bunlar? Super App'te kondense oldu, birleştiler. İşte bir uygulama açıyorsunuz, oradan market sipariş de veriyorsunuz, yemek de yiyorsunuz. Çok fazla yani oradan oraya sıçramaya gerek kalmıyor. Bu hype da şimdi yapay zekaya gelmiş durumda. Artık yapay zekada böyle bir sıçrama var. Satya Nadella da buradaki bu değişimi şöyle açıklıyor. Ön eğitim, işte çıkarım süresi ve sistem tasarımlarındaki yapay zekanın gelişmeler bu büyümeyi besliyor ve dolayısıyla üreticiler de daha hızlı, daha ucuza modeller üretebiliyorlar. Biz de karşımıza bu çıkıyor. Bu ilerleme, Microsoft'un mali sonuçlarını söylemiştik. Oraya da olumlu yansımış. Şirket %13 yıllık artışla 70 milyar 100 milyon dolar yaklaşık gelir elde etmiş. Bunun içinde Azure'u da içeren bu akıllı bulut geliri %21 artmış. Microsoft yapay zekada ne yapıyor? Şu an tabii ki en görünür şeyi her Windows kullanıcısının erişebildiği güncel sürümleri kullanan Microsoft Copilot. Bu kullanım da %35 artmış. Burada tabii OpenAI gibi şirketlerin modellerini kullanması ve yakında buraya başka modeller eklenecek. Şirketin bir de buraya yatırımların yapmasının da bir etkisi var. Dolayısıyla bu sayede kullanabiliyor.
Ayrıca Microsoft'un biliyorsunuz yapay zeka altyapısına yönelik 80 milyar dolarlık bir veri merkezi yatırım planı bir kenarda duruyor. Bu da herhalde Microsoft'un önümüzdeki dönemdeki ivmesini destekleyecek diye düşünüyorum. ChatGPT'nin koduna 3 milyar dolarlık dev destek. OpenAI Windsurf adlı kodlama girişimini 3 milyar dolara satın almak için anlaşmaya vardı. Bloomberg'un haberine göre bu anlaşma gerçekleşirse OpenAI tarihindeki en büyük satın alma olacak. Eski adı Codeium olan Windsurf, yazılım geliştirmeye odaklanan bir yapay zeka uygulaması. Bu satın almayla da OpenAI'nin öne çıkan ürünü ChatGPT'nin kodlama yeteneklerini önemli ölçüde güçlendirmesi bekleniyor. Son dönemde Claude ve Gemini bu alanda öne çıkmış, OpenAI'yi geride bırakmıştı. Artık OpenAI buradan sonra yapacağı geliştirmelerle işte bu yeni şirket satın almasını eğer tamamlayabilirse tekrar liderlik koltuğunu zorluyor. Google'dan süper hızlı video üretici yapay zeka video oluşturma aracı Veo 2 artık Gemini Advanced'te entegre. 2 dakikadan kısa sürede 8 saniyelik 720p çözünürlükte MP4 video üretebiliyorsunuz bu modelle. Son derecede gerçekçi videolar yapıyor. OpenAI'nin Sora'sına yakın bir gerçekçilikte bu işte ufak tefek modellerden filan çok daha tutarlı şeyler üretiyor. Bu özelliği kim kullanabiliyor? Google One AI Premium aboneleri aylık yaklaşık 20 dolarlık abonelikle bunu kullanabiliyorlar. Ücretsiz kullanıcılar da şu an erişemiyor ama ileride bir noktada kısıtlı da olsa buna bir erişim verilecektir. Diğer yandan Google Workspace kullanıcıları da bunu kullanabiliyor. OpenAI'nin Sora'sına kıyasla şu an tam başa baş değil, biraz daha basit kabul ediliyor ama Veo 2'nin avantajı şu: video oluşturma hızında ve kullanım kolaylığında kesinlikle önde. Telifli görseller konusunda da biraz hassas davranıyor. Burada size çeşitli şeyler soruyor ya, diyor bunları yaparsanız hesabınızı kapatırız. Dolayısıyla bunları ortaya sunmadan sadece kendiniz kullanabileceğiniz şekilde üretirseniz burada sorun yaşamayacaksınızdır. Ayrıca tüm videolarda SynthID adlı bir dijital filigranla işaretleniyor. Dolayısıyla bunlar deepfake mi değil mi çok kolay bir şekilde anlaşılıyor. Bu da bir kenarda dursun. Tether 25 milyar dolarla kriptoya yapay zeka getiriyor. Dünyanın en büyük stablecoin'i Tether yani USDT yapay zeka sektörüne adım attığını duyurdu. Şirketin CEO'su Paolo Ardoino X üzerinden yaptığı açıklamayla 25 milyar dolarlık bir kripto yapay zeka pazarı hedeflediklerini belirtiyor. Tether AI adını veriyorlar. Bu yeni platform tamamen açık kaynak kodlu olacak. Merkezi bir hata noktası olmayan ve herhangi bir cihazda çalışabilen bir yapay zeka çalışma ortamı olarak tanımlanıyor. Bu platformda cüzdan geliştirme kiti entegrasyonu da var. Dolayısıyla USDT yani Tether ve Bitcoin ödemelerinde destekleyecek platform. Ayrıca uçtan uca sohbet platformu Keet'le de entegre olacak. Ama girişime dair detaylar şu an çok kısıtlı. Ben de öğrendiğimde sizlerle paylaşacağım. Son modelden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın.